Arkadaşlar selam. Bana videolarda yorgun göründüğümü söyledi birkaç arkadaş. Çünkü hareket halindeyiz. Bugün Eindhoven'dayız. Buradan Düsseldorf, oradan Frankfurt'a geçip sonra tekrar Eindhoven ve Utrecht üzerinden geleceğim. Hem sağlık turizmi ile ilgili, hem ihracatla ilgili, hem de insan kaynakları çalışmalarımızla ilgili bölgedeki organizasyon, kurulum çalışmalarını devam ediyoruz. Utrecht'teki Türk İhracat ve Türk Sağlık Merkezi'nin açılış tarihini 19 Mayıs olarak belirledik. 19 Mayıs'ta bu çalışmayı yapıyor olacağız. Ondan sonra kısmet olursa 29 Ekim'de Düsseldorf'un açılışını yapacağız ve bu hızla gitmeye çalışacağız. Çok yoğun çalışma halindeyiz. Özellikle evden uzakta olmak, aileden uzakta olmak, saat farkı hem Türkiye'deki hem buradaki işleri takip etmek gerçekten çok yorucu oluyor. Hepinize ilginiz, sevginiz ve iyi niyetli düşünceleriniz için teşekkür ederim. Yaklaşık 25 yıldır ihracatla, 12-13 yıldır sağlık turizmiyle, son 4 yıldır 5 yıldır da insan kaynakları ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki birçok hata yaptık, birçok yanlış yaptık. Türkiye'nin yaşadığı, bizim yaşadığımız hem ekonomik hem sosyal hem fiziki mücbir sebeplerden dolayı çok şey yaşadık. Deprem yaşadık, seçim yaşadık, Covid yaşadık. Ondan önce ülkemizde kriz yaşadık. Halihazırda bir devalüasyonla karşı karşıyayız. Birçok şeyin hatalı olduğu ve ne yazık ki hala hukuki süreçlerin, prosedürlerin doğru düzgün işlemediği bir kaos halinde çalışmalar yürütüyoruz. Ben artık Türkiye'yi bir Survivor ülkesi olarak tanımlıyorum. Bu Survivor ülkesinde moda tabiriyle akşam ödül oyununu kazanmak, dokunulmazlık almak için mücadele ediyoruz. Bu mücadeleye bugün Hollanda'dan, yarın bu saatlerde Almanya'dan, öbür gün Belçika'dan devam ediyor olacağız. Burada bir başarı, bir prototip, bir ülkemiz için örnek model üzerine uğraşıyoruz. Bu yolculuk sırasında kırdığımız, üzdüğümüz arkadaşlarımız olabilir. Her birinizin çok önemli olduğunu unutmayın. Her birinizin tek ve özel olduğunu unutmayın. Sadece bize biraz, bize biraz sabır gösterin. Çünkü gerçekten günde 20.000 adım ortalaması, saatlerce çalışma, aynı anda Türkiye ve Avrupa'da aynı konuları karşılıklı konuşma zorunluluğu yaşıyoruz. Konuların hem Türkçesini, hem bizcesini, hem kamucasını, hem Hollandacasını, Almancasını insanlara anlatmak gerçekten yorucu oluyor. Bu yorgunluk kısmında dönüş yapamadığımız, telefonunu açamadığımız insanların kızdığını, şikayet ettiğini, sitem ettiğini görüyoruz. Buradaki çalışmalar sadece Murat Işık, sadece İGM, sadece Medical in Türkiye ve bu ekibi için değil arkadaşlar. Böyle olsaydı sizler de biliyorsunuz çok daha kolay ve çok daha basit işlerle mutlu olabilirdik.
Biz ilkleri yapmak için yola çıktık. Bu ilki başarma konusunda da taviz vermeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bizi takip ediyorsunuz, bizi kopyalıyorsunuz, bizi örnek alıyorsunuz. Bizim sözlerimizi, bizim kavramlarımızı kullanıyorsunuz. Bunların hiçbirinden şikayetçi değiliz. Hepsinden çok mutlu oluyoruz. Gerçekten İGM'nin ruhu öncü olmak üzerine kuruludur. Bu öncülüğümüzü bilerek bilmeyerek destekleyen çalışmalar yürütüyorsunuz. Biz sizi çok seviyoruz. Şikayet edeni de çok seviyoruz. Kızanı bağıranı da çok seviyoruz. Bizi takdir edenleri de çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Sevmeye devam edeceğiz. Bir yönetmenimizin yalnız ve yorgun ülkem dediği Türkiye'min yalnız ve yorgun savaşçıları olarak çalışmaya devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.